Muhteşem bir çeyiz odası hazırladık. Bakın el işi liflerimiz rengarenk, çeşit çeşit özdilek havlular. Gördüğünüz gibi tamamı el işçiliği, hepsinin iki kenarı işlenmiştir. Analı kızlı takım çok güzel. Bakın burada da analı kızlı takımlar. Babetler, şunların güzelliğine bakın. Klasik patiklerimiz tamamı el işçiliği, mutfak havlularım, bohça süsleri, tesbih kesesi bakın. Bunlar mutfak havluları. Renk renk çeşit çeşit tülbentler, hepsi Cenk marka yemek takımı var burada. Burada nakışlı mevlüt örtülerimiz, seccadeleri de göstereceğim size. İşte şunlar mutfak takımının, mutfak havlularının çeşitleri. Şu güzelliklere bakın, gerçekten hepsi birinci kalite. Seccadelerimi de göstereyim size. Bakın takım takım yelek, şal, el işi, iğne oyası, seccade takımlar, her biri dört parçadan oluşuyor. Tesbihler, gerçekten muhteşem birinci kalite ürünler. Dünyanın her yerine kargomuz var. Hepinizi beklerim.